Herkese merhabalar. Bugün sizlere evinizdeki dört adet havuçla hazırlayabileceğiniz hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif hazırladım. Hemen bu güzel tarifimin detaylarına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Öncelikle havuçlarımızı güzelce ovalayarak yıkayalım ve sonra dış kabuklarını soyalım. Ardından rendenin kalın kısmıyla havuçlarımızın tamamını rendeleyelim. Tüm havuçlarımı güzelce rendeledim ve şimdi pişirmek üzere ocağımın üzerine alacağım. Yanmaz tavamı ocağımın orta gözüne aldım ve altını da harlı ateşte açtım. Tavam ısındıktan sonra içerisine havuçlarımı aktarıyorum ve ardından üzerine bir çay bardağı olacak şekilde toz şeker ekliyorum. Toz şeker eklemiş olduğum havuçları spatula ile karıştırarak kavurma işlemine başladım. İçindeki şeker eridikten sonra üzerine şöyle bir tatlı kaşığı olacak şekilde katı yağ ekliyorum. Bu aşamada havuçlarınız bir miktar suyunu salacaktır. Bu salmış olduğu suyu çektikten sonra üzerine diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Ben ortalama beş dakika boyunca havuçlarımı güzelce kavurdum. Şimdi de içerisine şöyle küçük bir kase irice dövülmüş olan cevizimi ekliyorum. Cevizlerle birlikte de şöyle bir karıştırdıktan sonra en son aşamada içerisine bir tatlı kaşığı olacak şekilde tarçın ilave ediyorum. Tarçın bu tarife çok güzel bir aroma katıyor. Sizlerin de mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Şöyle tüm malzemeleri güzelce bir karıştırdım ve havuçlarım da iyice suyunu çekti. Artık ocaktan indiriyorum ve havuçlarımı bir kenarda bekletiyorum. Havuçlarım kenarda beklerken ben de petibör bisküvilerimi şöyle bir buzdolabı poşeti içerisine koydum ve üzerine bardakla vurarak irice parçalar olacak şekilde parçaladım. Kenarda bekletmiş olduğum havuçları da şimdi derince bir kasenin içerisine aktarıyorum. Bu aşamada havuçları çok fazla bekletip soğutmayın lütfen. Şimdi üzerine irice parçalamış olduğum bisküvileri ilave ediyorum ve bisküvileri de ekledikten sonra güzelce bir karıştırıyorum. İlk aşamada havuçlar sıcak olduğu için spatula kullanarak karıştırdım. Tüm malzemeler iyice birbirine geçtikten sonra artık elimle böyle yoğurarak güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Havuçların sıcaklığıyla içerisindeki bisküviler de böyle eriyecek ve böyle hamurumsu bir kıvam alacaktır. Evet, şöyle yakından da göstermek istiyorum size. Elinize bir parça aldığınızda ve yuvarladığınızda bir bütün halinde yuvarlanıyorsa artık kıvamı olmuş demektir. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz karışımdan şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alarak elimizi de hafifçe ıslatarak avuç içimizde yuvarlayalım. Daha sonra Hindistan cevizine bulayarak servis tabağının içerisine alalım.
Ben hazırlamış olduğum havuç toplarımın bir kısmını da benmari usulü eritmiş olduğum çikolataya batırdım. Böyle de ayrı bir lezzetli oluyor açıkçası. Çikolataya buladıktan sonra onları da yine servis tabağına alalım ve sonrasında buzdolabında en az bir saat kadar dinlendirmiş olduğumuz havuç toplarımız artık servise hazır. Evet, bugün sizler için evinizdeki dört tane havuçla hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, aynı zamanda da çok pratik bisküvili havuç topları tarifi sundum. Umarım bu tarifim sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Çayınızın kahvenizin yanına eşlik edecek, havuç yemeyen çocuklarınızın bile bayıla bayıla yiyeceği çok lezzetli bir tarif oluyor. Bu tarifimi mutlaka sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarifi dilerseniz doğum günü sofralarınızda şöyle küçük trüf kaplarına koyarak da servis ederek doğum günü masalarınızı süslendirebilirsiniz. Evet, bugün bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerden ricam tarifimi beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.